Yemek birazdan hazır olur.
Hadi bakalım beyler, sofrayı kuralım.
Yemeği sen mi yaptın? Ayda bir kez herkese izin veririz. Annem mutfağa girer.
Ve harika yemekler yapar.
Rezalet yemek yapar. Eczacı dolabında mide ilacı var. Önceden al istersen.
Korkutma çocuğu.
Alışkın olmayan bünyeler için tehlikeli sonuçlar doğurabilir.
Yeşil biberli ve mantarlı avokado soslu makarnamı yemeyen bin pişman olur. Kötüsünüz, kötü.
Ben biraz daha salata alayım. Formuma dikkat ediyorum biliyorsunuz.
Sebze ağırlıklı beslenmemiz lazım.
Anlaşıldı. Makarna bize kaldı. Biraz daha alır mısın Yaman?
Alırım. Elinize sağlık, çok güzel olmuş.
Anneme yaranmak için yemek zorunda değilsin.
Hayır, karnım aç olduğu için yiyorum.
Yani köfte patates kızartması falan olsaydı hata payı daha düşük olurdu. Ama Suzan teyze yapacak.
Gerçekten sinirlenmeye başlıyorum ama Mert.
Tamam, şaka yaptım prenses. Senin en sevdiğin yemek hangisiydi?
Bilmem. Yemek seçmem ben. Annem bir şey yemezsek ertesi gün yine önümüze koyardı. Biz aç kalıp yiyene kadar aynı yemek pişerdi evde.
Anneler ve psikolojik savaş taktikleri. Hep çok yaratıcı olurlar.
Şimdi hapishane yemekleriyle tanışınca size yaptığına pişman olacak kesin. Biberin hepsini avokado sosuna kullanmasaydık keşke. Ağzıma sürerdik.
Hasan'ın hangi hastanede yattığını biliyor musunuz?
Neden sordun?
Belki ben gidip konuşursam annemden şikayetçi olmaması için ikna ederim.
Hayır. O adamla karşılaşmanı istemiyorum. Onunla öyle bir diyaloğa girmene hiç gerek yok. Hiçbir şekilde pazarlığa girmeyeceğiz onunla. Anneni kurtaracağım ben. Merak etme.